Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yoğun diplomasi trafiğini hem yüz yüze görüşmeler hem de telefon görüşmeleriyle sürdürüyor. Bu kapsamda önümüzdeki hafta önemli bir görüşme gerçekleşecek. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman Ankara'ya gelecek ve Beştepe'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabul edilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaklaşık bir ay önce takvim yaprakları yirmi sekiz Nisan'ı gösterirken Cidde'ye bir ziyaret gerçekleştirmişti. Bu ziyaret kapsamında Suudi Arabistan Kralı Selman ve Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'la ikili görüşmeler gerçekleştirmiş ve bu görüşmeler neticesinde Suudi Arabistan ve Türkiye arasında yeni bir sayfa açılmıştı. İşte Ankara'da gerçekleşecek olan bu görüşme bu yeni sayfanın ikinci görüşmesi olarak büyük önem arz ediyor. Bu görüşme kapsamında önce iki lider baş başa görüşme gerçekleştirecek. Akabinde ise heyetler arası görüşmeler gerçekleşecek. Başta gündem maddesi ekonomi olacak. Ekonominin yanı sıra ticaretten turizme, sağlıktan savunma sanayine kadar birçok önemli başlık ele alınacak ve bu görüşmelerin neticesinde de bazı önemli anlaşmaların imzalanması bekleniyor. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman önümüzdeki çarşamba günü Ankara'ya gelecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabul edilecek. Ekonomi başta olmak üzere ticaretten turizme, sağlıktan savunma sanayine kadar birçok önemli başlık görüşülecek ve birçok önemli anlaşmanın da imzalanması bekleniyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.